Bu yöntemle Rishi'mi geri alabilirim Sonya. Ve bunun için dahice bir planım var.
Ne? Gel buraya. Biliyordum. Bunu yapabileceğini biliyordum. Rishi'nin dengi olabilecek tek kişi sensin. O cahil Lakshmi değil. Hadi bana planının ne olduğunu anlat. Ne olursa olsun eminim Rishi'yi sana getirecek dahi bir plan.
Hem de tam anlamıyla Sonya. Rishi benim olmak zorunda kalacak. Ne yapacağımı biliyor musun? Bildiğim kadarıyla Rishi ofise gitmeyi asla reddetmez. Orada Rishi'nin yanında sadece ben olacağım. Lakshmi değil. Benim burada kaldığım gibi yalnız kalacak. Rishi'yi görmeyecek.
Ve?
Ve ne? Sonu gelecek işte. Her şey bitecek. Çünkü biz ofiste Rishi ile baş başa olacağız. Her fırsatta onun beynini yıkayacağım. Lakshmi'yi Rishi'nin aklından tamamen çıkarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Benim Rishi'm yine benim olacak. Sadece bana ait olacak.
İyi de Rishi'yi ofiste ne yapmayı planlıyorsun?
Planladığım şeyi yaptığımda görürsün Sonya. Ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Ama Rishi'nin Lakshmi'yi bir daha asla düşünmemesini sağlayacağım.
Mükemmel. O zaman hiç durma ve bitir işi.
<laughs>
Bu kadar yeter Rishi abi. Ben sıkıldım artık. Bundan daha fazla çalışamam. Yeter. Bugünlük bu kadar yeter.
Kurana'ya e-posta yollamadın mı?
Kur'an'a, Kur'an'a hayır, onu atlamışım, atmadım.
Onca zaman bilgisayarla ne yaptın?
Şöyle ki önce internetteydim Rishi abi, bilirsin. Arkadaşlarımla biraz çene çaldım falan. Sonra sosyal medyamı kontrol ettim. Sonra banka hesaplarıma baktım. Abi hiç çalışmak istemiyorum. Gerçekten canım hiç çalışmak istemiyor. Beni bağışla, sana yalvarıyorum. Lütfen bugünlük bu kadar, tamam mı? Lütfen Rishi abi. Ha, yeter, gideyim ben artık. Gideyim. Gideyim biraz gezeyim. Ne oldu?
Hiçbir şey yapmıyorsun Ayuş.
Rishi, bırak şunu.
Ne?
Benimle geliyor.
Bir saniye, nereye gidiyoruz?
Nereye götüreceğimi mi soruyorsun? Onu bana bırak. Yeri ben seçiyorum. Tabii ki ofise gidiyoruz Rishi. Gel hadi.
Ama Malişka nereye?
Hey, hey.
Hayır.
Elini bırak Malişka. Elini bırak. Ne yapıyorsun? Bu çok yanlış. Yani bugün Rishi abimin burada yapması gereken çok şey var, tamam mı? Onu götürürsen işleri kim yapacak? Bir sürü şey var. Benim işlerim bile var. Sorumluluğu iki katına çıktı. Bu işleri yapmazsa kimin başı belaya girer? Benim. Kim sorumlusu olur? Sen. Bu yüzden onu bırak ve sen git.
Kapa çeneni Ayuş.
Ne?
Onu iş için götürüyorum. Romantizm için değil. Ayrıca Rishi benimle romantizmi unuttu artık. Öyle bir şey beklemiyorum bile. Onu çalışmaya götüreceğim. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Benden ne yapmamı istiyorsun?
Yeni açılan bir tatil oteli için parfüm tanıtımı hazırladım. Gelip benim için bakmanı istiyorum.
Peki lansman ne zaman?
Yarın olacak işte.
Lansman yarın ve sen şimdi mi söylüyorsun? Bu kadarı da fazla artık. Sana yeni bir şey tanıttığında bir hafta önceden söyle demiştim. Zaman lazım. Bu şekilde olmaz.
Bir hafta değil Rishi. Sana bunu bir ay önce söylemiştim. Takvimine bakabilirsin. Hiçbirini görecek vaktin yok değil mi? Dikkat etmiyorsun. Çünkü sadece ona dikkat ediyorsun.
Dalga mı geçiyorsun?
Sence ne yapıyor gibiyim? Dalga geçsem bile bunun nesi yanlış?
Her şeyi yanlış Malişka. Her şeyi yanlış. Lakshmi, Rishi abimin bütün hayatı, tamam mı?
Anlamadım.
Yani karısı. Abimin karısı. Haliyle karısıyla ilgilenmek onun görevi. O da görevini yapıyor işte. Tebrikler abi. Hep böyle ol. Seni seviyorum, tamam mı? Ee, bu, bu, bu da kim böyle? Dur. E, kim bu şimdi? E, beni kim düşünmüş olabilir acaba? Ha. E, bu, bu önemli. E, açmam lazım Rishi abi. Affedersin. Kusura bakma. E, bu e, eşinin, Lakshmi yengenin kardeşi. Evet. Yani senin baldızın. Sanırım sizi düşünüyor. Yani senin karının, yani kendi ablasının, yani Lakshmi yengenin senle karı koca olarak yani mutlu mesut yaşamanızı çok istiyor. Çok istiyor. Mutlu değil, çok mutlu olun. Lakshmi ile çok mutlu olmaya devam edin, tamam mı? Bu, bu kız bir dahi. Dahisin.
Hiç susmuyor ama dediği bir şey de yok. Ha neyse, bırakalım bunları. Benimle gelir misin? Çok şükür. Sonunda gülümsediğini gördüm. Hem de bana. Demek ki geliyorsun. Rishi, benimle gelecek misin?
Üzgünüm Malişka. Ne diyorsun? Aklım ba- başka yerdeydi.
Lakshmi de miydi?
Evet, Lakshmi'deydi. Oldu mu? Mutlu musun? Duymak istediğim buydu.
Dur Rishi, bekle.
Ne var? Yine ne oldu?
Sana ne söyledim ki bu şekilde davranıyorsun? Tamam bak, özür dilerim. Oldu mu? Mutlu musun? Lütfen benimle ofise gel.
Öncelikle Ayuş'la...
Konuşmam mı lazım? Az önce ne dediğini duymadın mı? Ne derse desin peki. Sorun yok ama o şalı konusu ondan bahsederek bana sataştı. Lakshmi'nin eşin olduğunu söyledi. Gerçekten karı kocaymışsınız gibi.
Bunun nesi yanlış peki? Ayuş doğruyu söyledi. Sen de gerçeği kabul etmelisin artık.
Neden bahsediyorsun? Ne biçim konuşuyorsun?
Neden? Kötü bir şey mi söyledim? Hayır, söylemedim. Sadece Ayuş doğruyu söyledi dedim. Yanlış bir şey yok ama sen cahilce davranıyorsun. Lakshmi benim karım. Yasal olarak da. Bunu gayet iyi biliyorsun.
Biliyorum. Onun karın olduğunu biliyorum. Gayet iyi biliyorum. Ama sadece iki ay kaldı. Neden ömür boyu karın olacakmış gibi davranıyorsun? Sadece ben değil. Bütün aile Lakshmi'nin senin karın olduğunu biliyor. Ama yakında boşanacağınızı da biliyorlar Rishi. Bunu sen de adın gibi biliyorsun. Ama nedense bilmiyormuş gibi yapıyorsun. Sadece iki ay sonra sen ve Lakshmi ayrılacaksınız. Harika.
Rishi, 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 Rishi dursana. Rishi bekle. Neyin var senin böyle? Neyin var senin Rishi? Neden bana bu şekilde davranıyorsun? Yüzüme bak. Ben senin malişkanım, senin malişkanım. Sen beni ne kadar sevdiğini unuttun mu? Benim için deli olurdun, yanımdan ayrılmazdın hiç. Benimle vakit geçirmek için her şeyi yapardın ama şimdi... Çok uzun zamandır birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Sen beni özlemiyor musun? Ha? Benimle vakit geçirmeyi özlemiyor musun Rishi? Eskiden seninle çok eğlenirdik, çok mutlu olurduk. Partilere, akşam öğle yemeklerine her yere birlikte giderdik. Ofise, alışverişe, her şeyi birlikte yapardık. Çok mutluyduk Rishi. Sen de beni çok seviyordun. Aşkımız bitti mi yani? Sadece ben mi sevdim? Söylesene. Hiç hatırlamıyor musun? Hiç mi? Birlikte geçirdiğimiz zamanları hiç mi özlemiyorsun yani? Rishi, sen, sen neden eskisi gibi olamıyorsun? Benim Rishi'm, sadece beni seven, beni düşünen ve sadece bana bakan adam o. Neden öyle olamıyorsun Rishi? Eğer ben bunları hatırlıyorsam sen neden hatırlamıyorsun? Biz seninle bir bütün değil miyiz? Biz hep birdik. Benim hissettiğim duyguları, aşkı, sevgiyi, her şeyi sen de hissediyordun değil mi? Hissetmedin mi? Söylesene. Söyle.
Hayır Malişka, ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.